Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi hoş geldiniz. Boş verin arkadaşlar. Piggy'deki tüm sezonların kostümlerini puanlayacağız. İlk kostümümüz Mr. Beast. 3. sezon Holiday kostümüdür. Ve bence o dolu hak eden bir kostüme benziyor. Hemen
Looks so cool. Oh my god.
buralara geçelim. Direkt jumpscare'e gidelim. Yani hemen sadece jumpscare'ı şu şekilde ve bir sesini de duydunuz.
My new favorite skin. I know I say that
Bence kostümün müziği de fena değil, şeyi de fena değildi. Yani kostüm alırsanız değer, hatta çok değer, onda onluk bir kostümdü. Sıradaki kostümümüz olan Anto'ya geçelim. Diğerine de geçelim, Anto. Anto'nun öncelikle jumpscare'ı da güzel, şeyi de güzel. Biz sana hemen göstereyim.
Looks like under proper lighting. It looks so
Böyle gördüğünüz gibi böyle değişme özelliğine sahip. En sevdiğim özellik. Bir de jumpscare ve sesi güzel.
Real quick here it
Sesini de dinleteyim. Az önce sesi,
way up here you go.
Sesi böyle devam ediyor. Ve gerçekten bence güzel bir kostüm. Aldığınız hak eder, onda 7'lik kostüm. Diyorum çünkü bunun jumpscare'ı da var.
Sounds There it is.
Ben de çok seviyorum bu jumpscare'ı ve böyle.
Very cool. I like it a lot. And then the last
Ve şimdi sıradaki kostümümüzde Bakara. Bakara arkadaşlar arada sırada görünmez olan bir kostüm. Ve şimdi ise jumpscare'ını göstereyim arkadaşlar. Ben jumpscare'ını.
One. Okay, so we basically
Jumpscare'ı görmüşsünüz zaten. Anlatmam gerekirse kostüm aslında fena değil diyebilir aldığınızı. Ama diğerleri gibi daha çok değmez yani. Bana göre kalırsa arkadaşlar sıralamayı şöyle yaparsak 3. sezonun kostümü daha üstün. 1. sezondan 1. sezonun kostümü daha üstün. 2. sezon. Yani kısacası arkadaşlar şu an en düşük Bakari. Bakari de 10'da 4 veriyorum. Orta bir kostüm. Hadi görüşürüz.